Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size göz şişkinlikleri ve gözün altında yer alan torbalardan nasıl kurtulacağımızdan bahsedeceğim. Bilmenizi isterim ki salata dilimleri, kremler ve diğer şeyler uzun vadede gerçekten işe yaramıyor. Bu, vücudumuzun iç yapısı ile alakalı, genellikle böbreklerle alakalı bir problemdir. Sokakta yürürken karşılaştığım ve gözlerinde şişkinlik gördüğüm insanlara baktığımda bunun böbreklerle alakalı bir problem olduğunu düşünürüm. Böbreklerinizle ilgili bir probleminiz olduğunda çoğu zaman karaciğeriniz ile ilgili de bir probleminiz olmaktadır. Genellikle ikisinin de belirtileri aynıdır. Böbrekleri sorunlu olan birinin sağlıklı bir karaciğere sahip olma imkanı yoktur. Çünkü böbrek ve karaciğer birlikte çalışır. Böbrek bir toksin atıcıdır. Basitçe vücudunuzun tüm kanını alır ve o bir filtre gibidir. Bir yağ filtresi gibidir. Kanı filtreler. Şimdi böbreği neyin bozduğundan bahsedelim. İlk madde olarak aşırı derecede pişirilmiş protein tüketmenizden bahsedelim. Fazla protein tüketiminden. Akşam yemeği masasında oturduğunuzu varsayalım. Büyük bir tabağın içerisinde yer alan tavuk kanadı veya parmak tavuk parçalarını yiyorsunuz. Tabağınızda hiç sebzeye yer yok. Tavuğa karşı hiçbir besin yok. Çok fazla protein alıyorsunuz. Bu elbette sonunda ürik asit kristallerine dönüşecektir. Ve tabii ki aşırı fazla atığa dönüşecektir. Bunun nedeni vücudumuzun belirli bir miktardan fazla proteini işleyememesidir. Bu durumda fazla tüketilen her şey böbrekleri ve karaciğeri zorlar. Özetle fazla miktarda protein sorun yaratabilir. Ne kadar proteine mi ihtiyacınız var? 85 ila 170 gram arasında. Bu az bir miktardır. Az miktarda sebze ile aşırı miktarda protein tüketmeye gerek yok. Gözaltı torbası olan ve böbrek problemleri yaşayan insanlar genelde sebze tüketmezler. Böyle bir probleminiz varsa sebze tüketmeye başlamalısınız. Bu aynı zamanda vücudun potasyum seviyesiyle de ilgilidir. Çok fazla potasyum ve çok fazla sodyum birlikte çalışırlar. Sodyum fazlalığı vücutta sıvı tutulmasına sebep olur. Normal seviyede potasyuma sahip olmanız bile tek başına sodyumların atılması ve sıvılardan kurtulmanıza yardımcı olur. Normalde sodyuma oranla 4 kat fazla potasyuma ihtiyaç duyarız. Çoğu insan için bu durum tersinedir. Onlarda potasyuma oranla 4 kat fazla sodyum bulunur. Sıvı şeklinde su deposu gibidirler. Bunu ayak bileklerindeki ödem çukurlarıyla gözlemleyebilirsiniz. Bu durum genelde yetersiz sebze tüketimiyle alakalıdır. Sebzeler potasyum ihtiyacımızın çoğunu karşılar ve proteinlerden yeterli miktarda protein alamazsınız. Bir diğer faktör olarak alkol var. Alkol böbreğimizi zedeler, karaciğerimizi bozar, gözaltı torbalarına sebep olur. Çoğu insan düzenli bir şekilde alkol tüketmenin normal olduğunu sanmaktadır. Bir şişe veya iki şişe şarap içebilirler ve bunun sorun yaratmayacağını düşünürler. Soru şu ki bırakabilir misiniz? Eğer bırakamıyorsanız muhtemelen bağımlısınızdır. Diğer bir sebep olarak MSG var. Monosodyum glutamat. Monosodyum glutamat bir lezzet arttırıcıdır. Tüm Çin restoranlarında bulunur.
Onu monosodyum glutamat olarak değil, modifiye gıda nişastası olarak saklarlar. Bu tuzlu değildir ve çok fazla sodyumludur. Sadece sıvı bir şeyler içip çıktığınızda aniden bu sıvıyla dolarsınız. MSG bir su tutucu ve lezzet arttırıcıdır. Aynı zamanda insülini de arttırır. Bir diğer neden olarak sade şeker ve abur cuburlar var. Bunlar da böbreklerinizi zedeler. Bizim 4700 mg potasyum almaya ihtiyacımız vardır. Bu da 7 ila 10 kap arası sebze demektir. Çoğu insan fazla potasyum tüketmek istemediklerini ve bunun böbrekleri zedeleyebileceğini duyduklarını söylerler. Böbreklerle ilgili gerçeği açıklamama izin verin. Eğer böbrek diyalizi olmuyorsanız, eğer böbrek yetmezliğine götürecek kadar kötü durumda bir böbreğe sahip değilseniz, diğer tüm durumlarda potasyum alabilirsiniz. Aslında potasyumun böbreği koruduğu kanıtlanmıştır. Böbreği kötüleştirmez. Böbreği korumak için potasyuma ihtiyacınız vardır. Böbreklerin aşırı zedelendiği durumlarda potasyumu işleyemezsiniz. Bu nedenle artmaya başlar. Çünkü mevcut potasyumdan kurtulamazsınız. Normalde vücudunuz her gün çok fazla potasyumla başa çıkar. Ancak eğer böbrekleriniz bunu yapmazsa vücudunuzda fazla potasyum olur. Bu kalp sağlığı açısından kötü bir durumdur. Fakat tekrar söylüyorum, bu durumda olanlar için potasyumu işleyemediklerinden iyi bir analiz yoktur. İyi yanı bunları takviye olarak almaktan bahsetmiyor olmamızdır. Biz bunların sebzelerden alınmasından bahsediyoruz. Bu şekilde almak daha güvenlidir. Diğer bir böbrek problemine sebep olan faktör olarak prostat büyümesi vardır. Prostat büyüdüğünde mesaneye doğru yukarı ilerleyerek büyür. Mesaneye yukarı çıkmaya başladığında mesaneyi baskılar ve mesanenin tutabileceği idrar miktarını kısıtlar. Sonrasında mesanedeki idrar üreter olarak adlandırılan bu iki küçük borudan geri gelir ve doğrudan böbreğe doğru gider. Bundan dolayı böbrek idrarı süzemez. Böylece idrar böbreklere döndükçe böbrek büyüdükçe büyür. Bu nedenle prostat büyümesi böbreği ciddi anlamda zedeler. Bu durumda olan birisi için basit bir akupunktur yöntemi uyguladık. Bu noktalara kendinize bir masaj aleti yardımıyla müdahale edebilirsiniz. Bunu yaptığınızda durum ilginç bir hal alacak. Muhtemelen gerçekten sıkı, ağrılı ve tıkalı olacaktır. Bunu hafifçe uygulayın ve uygulamaya bir süre devam edin. Bu yöntemi birçok insanda uyguladık. Böylelikle vücutlarındaki fazla sıvıyı aniden atabildiler. Bu oldukça etkileyici bir durum. Bu sadece bir yan etmen ve böylelikle sebep olarak böbrek problemini ele almış olduk. İkinci sırada kan şekeri var. Genellikle birinin hipoglisemik insülin direnci varsa veya diyabetikse gözlerinin altında şişlik olur. Çünkü şeker nereye giderse gitsin su da onu takip eder. Bu nedenle göz torbalarında, bileklerinde, ellerinde ve gözlerinin altında su tutulması olur.
Peki kan şekeri probleminiz varsa ne yapmalısınız? Her öğünde 85 ila 170 gram protein tüketin. Fazla olmasın. Bunu sadece proteinle yapmayın. Çünkü buna ilave olarak 7 ölçü sebze de tüketmelisiniz. Çok zor değil, doğru şekilde yapın. Muhtemelen daha çok sebzeye ihtiyacınız vardır. Fakat yine de bu iyi bir başlangıçtır. Bu kan şekerine yardımcı olacaktır. İnsülinin kendini dengelemesine yardım edecektir. Buna ilave olarak iki öğün arasında sizi desteklemesi için biraz sağlıklı yağa ihtiyacımız olacaktır. Böylelikle ara atıştırmalara ihtiyacımız olmaz. Eğer bu sizin ilk videonuzsa ve kan şekerinizin dengelenmesi ile ilgili herhangi bir bilginiz yoksa aşağıya bir link bırakıyorum. Bu konuda böbrek problemleri gibi bir diğer sebeptir. Böbrekler fazla sebze ve az protein tüketimiyle iyi uyum sağlar. Böbrek için bir diğer iyi şey de barbunya tüketmektir. İlginç bir tesadüf olarak şekli de böbreğe benzerdir. Bu bilgileri uygulayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.